Merhaba çocuklar. Sizi görmek çok güzel. Bakın bugün yanımda kim var? Torunum Yasemin.
Merhaba arkadaşlar. Sizinle tanıştığım için çok mutluyum.
Oo, gerçekten çok heyecanlıydın, öyle değil mi?
Evet, <laughs> gerçekten çok heyecanlıyım.
Ee, Yasemin, buraya yalnız gelmemişsin ha? Sanırım bir çalgı da getirmişsin.
Evet, evet Ayşe nineciğim. Buraya bir çalgıyla geldim. İşte bak burada.
Bu öyle değil mi?
Evet, evet, ta kendisi.
Anlat bakalım Yasemin. Seni dinliyoruz. Bu çalgının adı ne?
Um, pekala anlatayım. Ayşe nineciğim, bu çalgının adı kalimba.
Kalimba mı? <laughs> Ne ilginç. Bunca zaman yaşadım. Hiç böyle bir çalgı duymamıştım. Doğrusu çok hoşuma gitti. Evet Yasemin, hadi anlat bakalım.
Um, şöyle, kalimba çok uzak ülkelerin çalgısı. Güney Afrika'dan geleneksel bir müzik aleti. Ona baş parmak piyanosu da diyenler var.
<laughs> Baş parmak piyanosu mu? <laughs> Gerçekten çok ilginç. Hı hı.
Um, önce, önce Güney Afrika'dan, e, Güney Afrika'dan yayılmış bütün dünyaya ve insanlar kalimba çalmışlar, şarkılar söylemişler, danslar etmişler. Sonra kalimba ünlenmiş nineciğim.
Oo, iyi ki ünlenmiş. Buraya kadar geldi baksana. <laughs> Öyle değil mi Yasemin?
Evet nineciğim, iyi ki kalimbayı tanıdım. Şimdi bir şarkı çalmak ve söylemek istiyorum.
Aa, bir şarkı çalmak ve söylemek ha? Peki söyle bakalım, hangi şarkıyı çalıp söyleyeceksin?
Hmm, kırmızı balık.
Kırmızı balık mı? Aa, işte buna bayıldım. Hadi bakalım o zaman seni dinliyoruz. Pekala çocuklar, yaslanın arkanıza. Yasemin bize harika bir şarkı çalacak.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Amca geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç, kaç. Kırmızı balık kaç, kaç.
Ah, Yasemin, seninle gurur duydum. Çalgı çalan herkesi çok seviyorum. Ellerine sağlık, diline sağlık güzel kızım. Çocuklar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.